Selamun aleyküm saygıdeğer canlar. Bugün 2 Mayıs 2022 günlerden pazartesi, Ramazan bayramımızın birinci günü. Ben 30 yıllık balıkçılık hayatımda aktif bir şekilde o kadar yoğun, bereketli balıklara denk geldim. Ama ben bugünkü gibi böyle yoğun, güzel, iri trofe balık avcılığına hayatımda ilk defa denk geldim. Meramız Kuleli, maşallah sübhanallah. Yunuslarla birlikte organize çalıştığımız bu av gününde bu leğeni ilk defa bu kadar doldurdum. Leğen yanlış anlamayın 7-8 kilo falan alıyor. Kovamda yer kalmadığı için bir de ben biliyorsunuz skor avcısı değilim. Nasip kısmet avcısıyım. Yani çok böyle yoğun balık avlama taraftarı değilim. Nasibim kadar, yetecek kadar alıyorum. Talebe göre av yapıyorum yani öyle söyleyeyim. Yani bugünü de tarihe altın harflerle yazıyorum. 2 Mayıs 2022 Ramazan Bayramı'nın birinci günü diye daha iyileri, daha irileri siz saygıdeğer hobidaşların olsun. Balıklar hakikaten tabanca gibi, yani çok güzel iri boy istavritler. Yani benim elimin ortalama boyu 19 santim. Şöyle göstereyim, elim hakikaten büyüktür benim elim. Yani balıkların geneli böyle maşallah sübhanallah, daha iyileri, daha irileri. Siz saygıdeğer, sevgiye değer hobidaşların olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla saygıdeğer dostlar.